Good morning. Keşke bir sevgilim olsa. Good morning. Annemden emdiğim sütü burnumdan getirse. Good morning.
Komiserim, tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade.
Beni artık
Sevmiyormuş, kafaya bak.
Nasıl oldu birden soğudun utanma.
Bak.
Anlat bileyim, gözlerime son bir kez bak.
Bu diş macununun yarısı sıkılmış. Yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm.
Burak, ben ayrılmak istiyorum.
Tabii. Ortadan ikiye değil mi?
Burak.
Burak. Kalk çay doldur.
Beni artık
Sevmiyormuş, kafaya bak.
Nasıl oldu birden soğudun utanma.
Bak.
Anlat bileyim, gözlerime son bir kez bak.
Düştükçe kalkmayı öğrendim, kalktıkça kimsemin olmadığını. Kendinizi gözüme sokmayın. Ben görmek istediklerimi görürüm bu saatten sonra. Varlığınız boş zaten, yokluğunuz bir şey kaybettirmez bana.
Mesele senden çıktı yeğen. Durursan bunlar ruhunu alır.
Baran, omzuma masaj yapar mısın?
Gider.
Mesleğin ne?
Babayım.
Anlayın.
Ben artık seni sevmeyeyim. Haberin olsun ha.
Öğretmenim ben canlı ders var mı? Mı? Ben. Öğretmenim ben canlı ders, ben canlı ders. Yerim ben sizi, kurban olurum size, nazar değmesin. Allah nazar değdirmesin. Maşallah. Maşallah.
Bitch, sit down. Be humble.
I need to come as Afyon and hey, ho, Afyon, Afyon, welcome, welcome to Yeah, ha.
Eylem. Ya Afyon'a mı gideceksin yine? Ne edeceksin orada oğlum, ne işin var?
Yo, kaymak.
Ha, sucuk kaymak. Bin lan bin götüreyim bin eğlenme.
Oh yeah. Yeah.
Sığını sarı kafa tipe gel.
Oh, hey, Habibi, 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 Habibi.
Bin bin yürü eğlenme. Sığını lan.
Tartışmam, kavga ederim. Bu birincisi. İkincisi, alınganlık yaptığım hiçbir şey gereksiz değildir. Bir şeye alındıysa gerektiği için alınmışımdır. Bunu da unutmayın.
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım.
İt gibi çalışıyorum. İt gibi. Estağfurullah'sı yok. Gerçek bu. İt gibi çalışıyorum. 2 gün, 3 gün geleceğim Bodrum'da istirahat edeceğim. Ona bile yok diyorlar. Burada da sürün.
Kız! Önüne bak! Sonra niye geberdik? Geber! Kaldırımdan yürüyün.
Makarna değil mi? Uzun olan. Spagetti. Barbie bebek. Ken nerede?
Çok fazla söze gerek yok. Ağır kahpesiniz.
Niye var gözün aydın anam? Bir şey diyeceğim sana az baksana. Özledim arada biraz.
Hayır. Lan benim arkadaşım dayak yiyor ya. Yusuf yardım et. Çok kötü vuruyorlar ya. Aykan mı? Ah.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye.
Fire the blood and I wanna shout! Turn down for what?
Güzel olmuşsun bugün ya.
Teşekkür ederim.
Gel buraya. O kim?
Dayımın kızı ya.
Ha tamam.
Ne oluyor ya, o kim?
Yengem.
Aa tamam.
Yeter yeter, ne anlatıyorsun 5 gündür ya? Aa, yeter ya. Ne diyorsun ya? <laughs> Ne diyorsun ya?
Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var.
Daha çakmağın ateşine bile dayanamazken cehennemlik günahlar işliyorsunuz. Ne bu cesaret bilmiyorum ama yanlış sularda yüzüyorsunuz.
Öyle bir kalbim kırıldı ki. Senin hiç inanmayacağım kadar. Sana bir daha inanmayacağım. Öyle bir öyle bir öyle bir öyle bir öyle bir. 30 tane kalbim kırıldı resmen.
Abla ayaktayken bana bir su verir misin ya?
Kalk kendine.
Ne dedin sen? Sevgilin olduğunu anneme söylemeyeceksin. Annem! Ne? Tamam. Omuzlarım vardı, bir masaj yapsana ya.
Ya git başımdan be.
Ne dedin?
Hemen yapayım.
Aferin. Düzgün düzgün. Aferin. Heh.